Serengeti'ye gideceğiz. Gitmeden önce durduk tabii, market alışverişi yapacağız. Mambo. Hakuna Matata.
Hakuna matata.
Oo Faruk abi nasılsınız? Selamun aleyküm. Asante. Hakuna Matata. Welcome to Tanzania. Karatu'da güne uyandık. Şimdi safari için hazırlıklarımızı tamamladık. Aracımız geldi. Biz de şimdi hazırlanıyoruz. Serengeti'ye gideceğiz. Şu an yolculuğumuz başladı. Serengeti'ye doğru yola çıktık. Otelden ayrıldık. Karatu köyündeyiz. Karatu köyünde sabah uyandık. Erkan'ı göstereyim size. Bugün de çekimi ben yapayım. İbrahim Müslüman bize yemek yapacak. James bizim şoförümüz. İkisi de yerel halktan. Bu arada sesim için hepinizden özür diliyorum. Klima çarptığı için sesim biraz kötü. Hey guys. Mambo.
Okay, look.
Hey, and the Tanzania, like this, the Tanzania t-shirt.
No, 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 it's okay.
Okay, un momento.
Şimdi biz de Serengeti'ye gideceğiz. Gitmeden önce durduk tabii, market alışverişi yapacağız. Milli Park'ta bir şey bulamayabiliriz. Erkan bunu sana alalım canım. Erkan nasıl bir bilek yaptırdın kendine, dur. No, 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 it's okay.
Okay, this one.
Yeah, this one for him.
Okay.
Bunu da Erkan'a alalım. Tanzanya bayrağı. Fenerbahçeli gibi duruyor diye hoşuma gitti.
Oh, ili ipite kwenye mkono wake.
Arkadaş da burada hemen geldi.
And remember for this one.
Şimdi biz de bilekliğimizi aldık.
Yaani unatoa mpaka unatetemeka unaonekana.
Hii hapa, hii na nani?
Erkan çeksen.
Sio na nani, wewe unatakiwa ukivuta unaunganisha na hizi.
Oldu değil mi? Bakın safariye gideceğimiz araçlar böyle. Bu araçlar olmadan safariye gidilmiyor. Çünkü hayvan saldırısı olabilir diye. Bununla bizi koruyacaklar. Araçlar zırhlı araç gibi. Çelik her yere. Şimdi biz de buradan şöyle çıkalım Erkancığım. Hey.
Hello, how are you?
Good bro, what about you?
Are you having fun?
Yeah, we are.
Yeah.
Yeah.
You should be excited.
Thank you. Hello. Jambo, Mambo. Erkan şimdi kendimize bir şeyler alalım. Meyve falan alalım mı? Gel. Su aldık zaten. Su buluruz. Meyve. Hello. How are you?
Mambo. Wow. Hey, how are you bro? How are you? Hey mama. This one. Give me luggage. Give me back. Give me back. How are you? Good. How much this? How much it? Oh. Şimdi bize muz alacağız. Sayıyor muzu. How much? 10? 5? Come on. 20, 20, 20. 30 dedi. Burada pazarlık alanını açık bırakıyorlar. Yüksek söylüyorlar. Hemen 20 dediğimiz anda da kabul ediyorlar. Hello. Mambo. Wow. Teyzeler ellerinde roka, tere gibi her şeyi satıyorlar. Şimdi markete doğru ilerleyeceğiz. Birkaç bir şey daha alacağız marketten. Mambo.
Jambo, you are welcome.
Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hey, how are you? Hello. How are you?
Fine, karibu.
Abi sadece ekmek yumurta satıyorlar. Dikkat ettin mi?
Şunlar ne?
Safari yolculuğu öncesine dur bakalım. Hello.
Be free mzee.
How are you?
Fine, karibu.
Hakuna Matata.
Hakuna matata.
Hakuna Matata baba.
Na digestive pale.
This?
Digestive.
Yes baby.
Kahvesi mi? Afrika kahve.
African coffee? What is this? We have to cook. Burada da şu Afrika kahvesini gördük. Bunu ben de alacağım. Türkiye'de deneyeceğim ya da burada bir yer bulursak bunu da deneyeceğim. Şimdi yolculuk öncesi tabii biz ekmek ve yumurta aldık. Başka hiçbir şey almadık. Tüp aldık yanımıza. Tüpün üzerinde yumurtayı, ekmeği pişirip yiyeceğiz. Başka bir yol yok. Yol içerisinde şu bisküvileri almış olduk. How much totally? 30. Finish. Come on. It's okay.
Bado.
35. It's okay. 35. Finito. I'm joking.
Easy, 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 easy.
Thank you very much.
Easy. Thank you.
Asante, welcome again.
Asante. Asante. <laughs> Hey bro, asante. Bye bye.
Asante sana.
All welcome to.
Welcome again.
Bye bye. Artık araca doğru geçeceğiz. Dediğim gibi o bölgede bir şey bulmak zor. O yüzden yumurta ve ekmek aldık. Tüp aldık yanımıza. Onları pişirip yiyeceğiz. Ayrıca muz ve bisküvi de aldık. Bakalım bizi neler bekliyor. Bakın herkes bir şeyler satmak istiyor burada. Erkan gel o tarafa doğru gidelim. Bilekliklerimiz güzel ha. Şş. Hey. Şi. Ya, karibu. <laughs> Hey, how are you brother? Good, thank you. Asante. Sokakları görüyor musunuz? Oo Faruk abi nasılsınız? Selamun aleyküm. Asante. Hey, how are you? How much this?
3,500.
How much?
4,500.
Şu kek. This is for you.
Okay.
Erkancığım başka bir şey. Parayı bitirdik valla. Elma da alayım bari çocuklara. How many? It's okay. Elma da alalım dedik. Canım teyzem acele etme. Finito. Asante. Yes, yes. İbrahim. Asante. Let's go.
Thank you. I am, but not this. Thank you bro. Hakuna Matata. Welcome to Tanzania.
Hakuna Matata.
Bro. Bye bye.
Thank you.
Thank you boss. Thank you boss. Baba. Thank you. Bye bye.